Dünya bizim yuvamız ve yaşam her canlı için bir hak. Hayvanlar bizim gündelik hayatımızın, kültürümüzün, vicdanımızın bir parçası aslında. Bu bağ yeni yasayla geri dönülemez şekilde koparılıyor. Yerini hayvana yönelik şiddete bırakacak gibi de duruyor. Biz Cumhuriyet Halk Partili belediyeler sokak hayvanlarının uyutulmasına başından beri karşıyız. Çözüm aslında çok basit. Hayvan satışını yasaklamak, sahiplenilen hayvanların sokağa terk edilmesini önlemek ve kısırlaştırma seferberliğinden geçiyor. Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat yöntemiyle sonuç almak mümkün. Bunu başaracağız diye düşünüyorum.